Şöyle geliyorum ve herkese güzel pazarlar diliyorum. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün antrenman günlüğüm üçüncü gününe devam edecek. Biliyorsunuz ilk başta açılışı bacakla yaptık. Göğüs ve sırt antrenmanıyla devam ettik. Bugün de tüm vücut yani total body antrenmanıyla Tuğçe Alpay salonda nasıl antrenman yapıyor hep beraber göreceğiz. Lazımsın, gel karşıma çünkü antrenman birazdan başlıyor. Kayıttayız. Bu antrenman öncesi bilgilendirme konuşması yapmayı biliyorsunuz. Çok seviyorum. Bugün tüm vücut çalışacağız ve çalıştırmadığımız kas grubu bölge kalmayacak. Yani bacağından, omuzundan, ön koluna, arka koluna, karnına kadar bütün kas grupları elimizden geçecek. Öncesinde lütfen şuraya bir V-card on dakikalık ısınma videosuyla hazır hale geliyorsunuz. Ondan sonra kaldığımız yerden buradan devam edeceğiz. Ben bir set uygulayacağım. Sizden üç tur uygulamanızı isteyeceğim. iki süper set var antrenmanda. altı hareket ama süper setlerle sekiz hareket gibi düşünebilirsiniz. Kolay gelsin diyorum. Yorulacaksınız ama ne kadar etkili bir antrenman olduğunu bitiminde hissedeceğinize hiç şüphem yok. Dumbbell thruster ve bir tarafta da omuz çalıştıracağımız izometrik bir tutuş gelecek ilk harekette. Demoyu izliyorsunuz. Ben de hazırlanıyorum ve antrenman başlıyor.
Ride. Going pro, no lead. Make it easy like one, two, three. Go, go. On three, two, one. I fly till you can't see me. Swish, yeah. Ballin'. From the first whistle, we go all in. All in. And one. Call it. Numbers up and never falling. Feel like I hit the lottery.
Yes. Demoyu izlediniz. Omuz için hafif kilo seçmenizi istiyorum. Çünkü izometrik bir tutuş gelecek ve kol düşmeyecek bütün hareket boyunca. Diğer tarafta o da omuz çalışacağı için bir press gelecek, thruster. Squat pozisyonunuzu almanızı istiyorum. Kolu açtım yana doğru. Sağ tarafla başlayalım. Buradan geldim aşağıya ve nefesle. Güzel. Deep squat'a inebilirim. Burada da kalabilirim. Kolu çok aşağıya indirmeyin. Aynen press yaptığınız kolunuzu. Güzel. Ayaklar doğru açıda olsun. Ve sol kol hep düz. Ve yüzlerde gülümseme. O en zor kısım galiba. Son kez. Ve değiştirdim. Aralarda bir tık dinlenme olabilir. Size bırakıyorum. Dizlerinizi iyi ayarlayın.
İyice kalça aşağıda. Güzel. Haydi son dört. Üç. İki. Karnı dışarı bırakmıyorum. Bir. Ve son. Ve bir sonraki.
We ride. Going pro, no lead. Make it easy like one, two, three. Go, go, on three, two, one. I fly till you can't see me. Swish, yeah. Ballin'. From the first whistle, we go all in. All in. And one. Call it. Numbers up and never falling. Feel like I hit the lottery.
Baştan böyle iki tane baba hareketle başlıyoruz. Forward lunge ve rotation var şimdi. Sol bacağımı geldim attım, kol burada. Hop, hop ve geriye bir. Ağırlığı döndürürken buraları indirmeyin. Burada tutuyorum, omuz çalışıyor. O yüzden yapabileceğiniz ağırlığı seçiyor olmanız bütün antrenman boyunca çok önemli. Çünkü düşünün ki bu daha birinci tur ve siz ikinci hareketten bitmeyin lütfen. Bir. Güzel. Yedi. Zorlayacak son tekrarlara doğru. Bir de diğer bacak var düşünün ki. Son iki. Ve son adım geldim, geldim ve dinlendim. Burada bir püf noktadan bahsetmek istiyorum. İleriye adım atarken düz bir çizgi gibi tam buraya adım atmayı kovalamayın. Omzumun hizasında açıyorum. Bu doğru bir lunge pozisyonu. Çevirdim ve geldim. Ve sağ taraf. Hazır mıyız? Adım, dönüş, ortaya ve geriye. Güzel. Haydi nefesleri duyayım. Tempo tuttuğunuzu hissedeyim. Kolay bir antrenman yapmıyoruz. Haydi son beş. Güzel. Bu ikisi yoracak. Haklısınız. Bir tık kolaylaşacak. Bundan sonraki hareket. Ve bitirdim. Ve şimdi bir süper set geliyor. Bekleyin.
Ride. Going pro, No lead, no lead. Make it easy like one, two, three. Go, go, on three, two, one. I fly till you can't see me. Swish, yeah. Ballin'. From the first whistle, we go all in. All in. And one. Call it. Numbers up and never falling. Feel like I hit the lottery.
Şimdi tatlı bir süper set gelecek. Deadlift ile başlayacağız. Gene on iki tekrar gördüğünüz zaten demoda. Ben altı kiloları kullanacağım. Normalde on on iki kilolarla çalışıyorum ama hem göstermek için hem de anlatabilmek adına daha doğru tekrar. Çünkü bu hareket, bir yandan başlayalım. Çok da dinlenmeyin. Sırtı görüyor musun? Burada bırak. Ve kalçanı sıkarak yukarıya doğru hızlı kalkış istiyorum. Slow mo gibi bir iniş. Arka bacaklardaki gerilime odaklanın. Normalde deadlift hem sırt hem de arka bacak antrenmanlarının vazgeçilmez hareketlerindendir. Ve ben genelde her bacak ya da sırt antrenmanında bol bol kendisinden istifade ediyorum. Ve kalçayı uzattım. Güzel. Son dört tekrar. Gene mi gitti? Bir yandan da çünkü şu an güneşi kovalıyoruz. Işık da acayip bir renk farkı yaratıyor çünkü. Haydi az kaldı, dayan. Bu arada hep ağırlıklar kaval kemiğinize yalayarak, yani yakın geçsin. Haydi son bir tane daha. Ve yukarıya. Ve bıraktım ağırlıklarımı. Bir tık hafif dört kilolara geçiyorum. Ön omuz için upright row. Güzel. Merkez neresi? Karın. Dışarı mı bırakmalıyım? Hayır. İçeride mi tutmalıyım? Evet. Upright row devam etmeliyim. Ona da evet. Beş. Yoruldunuz biliyorum. Ama antrenmanın kolay olmayacağını söylemiştim. Bunu siz istediniz. Dediniz hocam, nasıl antrenman yapıyorsunuz salonda? Böyle. Son iki upright row. Ve bir tane daha. Ve yavaşça bıraktım. Ve bir sonraki tatlı süperset için sizi demoya yönlendiriyorum.
Ride. Going pro, no lead, no lead. Make it easy like one, two, three. Go, go, on three, two, one. I fly till you can't see me. Swish, yeah. Ballin'. From the first whistle, we go all in. All in. And one. Call it. Numbers up and never falling. Feel like I hit the lottery.
Antrenmanı yarıladık, merak etmeyin. Reverse fly sırt için şu anda bir hareket gelecek. Bench'inizi otuz dereceye ayarlamanızı istiyorum. Komple yattım ve on iki tekrarlı bir reverse fly gelecek. Bunu geçen haftaki göğüs sırt antrenmanından da hatırlıyor olmanız lazım. Demiştim favori hareketlerimdendir diye. Cable'la veya lateksle de çalışabilirsiniz bu hareketi. Ya da bent over bir şekilde ayakta da uygulayabilirsiniz. Tercihi size bırakıyorum. Yeter ki doğru formda olsun. Son üç. Yere bakıyorum devamlı. Ve kollar yandayken hafif biraz tutuyorum. Hatta son tekrarda biraz bekliyorum. İyice sırtı aktive ediyorum. Ve yavaşça bıraktım. Okey. Ve vakit kaybetmeden hemen sumo squat pozisyonuma geçiyorum. İnşallah kadrajdan çıkmıyorum şu anda. İyi miyiz? Tamam. Thumbs up yapıldı. Ve aşağıya iniyorum. Şu bir değsin. Ve yukarıya. Güzel. Aferin size be. En iyi senolcular böyle bir antrenman yapıyor işte. Kolay olmayacak demiştim. sekiz. Son üç. iki. Sürpriz gelebilir biliyorsunuz. Dengeniz kaybolabilir. bir. Çünkü bench'in bu ayağı beni burada mahvetti şu an. Hadi cezalandırıyorum kendimi. Topuklar yukarıda. Ağırlık aşağıda. Ve çok iyi bir sumo squat pozisyonunda. Son beş, dört, üç, iki, bir. Ve yukarıya. Ve bir sonraki hareket, antrenmanın sonuna yaklaşıyoruz. Yorulmayın.
Ride. Going pro, no lead. Make it easy like one, two, three. Go, go, on three, two, one. I fly till you can't see me. Swish, yeah. Ballin'. From the first whistle, we go all in. All in. And one. Call it. Numbers up and never falling. Feel like I hit the lottery.
Karın hareketlerini görmeye başladıysanız demoda ne demek oluyor? Antrenmanın sonuna geliyoruz. Güzel ve tüm koru çalıştıracak. Ben altı kiloluk bir kettlebell kullanıyorum. Uzun yatıştayım. Evet. Hep yukarıda olacak. Ve yükseldim nefesle. Dümdüz omurga uzun ve artikülasyonu göster bana. Ve yattım. Hızlı hızlı değil. Yavaş yavaş. Ve C yaparak git geriye. Ve tekrar yüksel karınla beraber. Sizi yukarı iten karnınızın kuvveti. Bu arada isterseniz hiç ağırlık kullanmadan da yapabilirsiniz. Çünkü buradaki omurga hareketini gösteriyor olmanız benim için önemli.
Uzun yatış sizi zorluyorsa, oturma kemiklerinizin üzerinde olun bu arada. Uzun yatış sizi zorluyorsa dizler bükülü bir tık daha kolaylaştırabilirim. Eğer ağır bir kilo seçimi yaptıysanız ayak parmak uçlarınıza stoperler ya da dumbbell'lar koyarak da ayakların yukarı kalkmasını engelleyebilirsiniz. Size bir soru. Şimdi bir yukarı kalkıyorum, bir aşağı iniyorum ya. Sizce hangi yönde karın daha aktif çalışıyor? Belki şaşıracaksınız ama şu an inerken, evet, negatif diyoruz. Ters kuvvet uyguladığımız kısımlardır. Sayıyı tamamen kaçırdım ama bir iki tekrar fazla yapsak bence sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Haydi son iki tekrara girelim. Ben de bu arada iyice geriye doğru gitmişim. Bir sürpriz gelecek. Çok yavaş gideceğim. Çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. En son omuz başı ve kafa. Güvenlikli bir şekilde koy dumbbell'ı. Ve bir sonraki karın hareketi, yani antrenmanın son hareketi için demo gelsin.
Going pro, no lead, make it easy like one, two, three. Go, go, on three, two, one. I fly till you can't see me. Swish, yeah. Ballin'. From the first whistle, we go all in. All in. And one. Call it. Numbers up and never falling. Feel like I hit the lottery.
Evet, son veda hareketi için Swiss ball kullanıyorum. Plank'te olacağım. Top zor geliyorsa, bu arada başladım ama hareket bu değil. İleriye doğru uzatmanızı ve kendinize doğru çekmenizi isteyeceğim topu. Dirsek duruşu önemli. Saniye olarak da gidebilirsiniz. Ya da dirsekleri kendinize yaklaştırdığınız tekrar sayılarını da sayabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Eğer zorsa burada kal ve bekle. Ya da topta dengeyi kurmakta zorlanıyorsan ne olabilir? Bench'e yaklaşabilirim. Yani bench'te, e, plank'te durabilirim. Yerde hiçbir şey aktivite olmadan plank'te durabilirim. Maksimum saniye bekleyebilirim. Yeter ki zorlayın. Seviyenize göre. Hadi son on saniye olsun. sekiz, yedi, altı, karnı bırakma. beş, dört, üç, iki, bir. Kandırdım. Son on. Şimdi sabit kal ve bekle. Güzel. Antrenman fena. Yandınız. Son üç, iki, bir ve dizlerdeyim.
Yani salonda antrenman yaptığımı merak etmeyeydiniz daha mı iyiydi bilmiyorum ama genelde antrenmanlar böyle hardcore geçiyor. Şu pembe toptan bir kurtulmak istedim. Doğru kilo seçimini uyguluyorsunuz. Ben burada sizinle beraber bir tur uyguladım. Çok fazla aralarla dinlenmeyin. Doğru forma odaklanın. Sizin için doğru olan ağırlıkları seçin. Gerisi zaten gelecek. Çünkü burada her hafta beraber en iyi sen olmaya devam edeceğiz. Benle kalın, sağlıkla kalın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güzel pazarlar.